Dosya bu şekilde. Bu daha önce yani çalıştığım bir proje. İlk başta yani bu dersten hem Rhino'yu ve Rhino ile Grasshopper'ı bağlamayı yani öğreneceğiz. Buna başlayacağız. Rhino'daki dosyayı gördüğünüz gibi farklı renkli bir layer'ları var. Sağ taraftan görebilirsiniz. Bunlar surrounding, bu da çevre. Bunu kapatırsanız sadece bir surface, bu bir yüzey gibi. Surrounding full, bu da çevredeki binalar. Onları kapatıp açabilirsiniz. Şimdi bunlar böyle isterseniz uçan bir panel gibi kullanabilirsiniz ya da isterseniz böyle tamamen sağ böyle yaslanırsanız duvarın en sağına kadar getirirseniz tamamdır. Şimdi bugünkü başlayacağımız işlem şu üçüncü gruptan Analyze Geometry grubundan Direct Sun Hours ilk olan güneş saatleri ya da gölge diyelim, yani gölge saatlerini hesaplayabiliriz. Bunu ortaya getirdiğimizde Sun Hours giriş olarak bizden vektör istiyor ve de geometri ve context. Ona geliriz bu geometriye. Şimdi vektörleri nereden alacağız? Geçen haftanın kullandığımız komut şu ikinci sekme, ikinci gruptan Sunpath, güneş yolu vardı ya, güneş şekli, ondan alacağız. Sunpath'ı bir daha alalım buraya. Sunpath bizden bir location istedi. Location'ı ilk komuttan alabiliriz. Evet. Zaten gözüktü. Yani Sunpath geçen şeydeki gibi. İlk büyük olan EPW dosyasını. Aha. Gri oldu, çalıştı. Şimdi buradan bir vektör, yani çıkıştan vektör olarak şeyi veriyor. Ama buradan buraya bağlarsam boş bir veri gibi. Hatta bir panel çağırırsam böyle sıfır, yani boş bir veri gibi gösterecek. İlla bir müddet bizden bir zaman aralığı bekliyor. Biz de buradan şu HOIS olan HOIS bu kısaltma, yani hour of year, yıllık saatleri buradan buraya bağlayalım. Bağladığımızda bu çalıştı. Bu hala çalışmadı. Bizden birçok şey daha isteyecek.
Aha, evet, buyur. Aha, sağdaki, pardon. Evet. Aha. Şimdi tarih olarak 7. ay verdik. Bir başlangıç ay 7. ve bitiş ayı 7. almıştım. O şey olarak varsayılan olarak birinci günden son gününe kadar alıyor. Yani şimdi aldığımız müddet 1 Temmuz'dan 31'e kadar alıyor. Bu. Hatta hour şey saat olarak saat 0'dan saat 23'e kadar alıyor. Birkaç input daha istiyor bizden. Bunlar nedir? Bu bizden istenen geometri. Yani biz e, güneş ve gölge analizini yapacağız ya, işte hangi geometriyi yapacağız? Geometride biz bizden analiz edeceğimiz geometriyi buraya bağlayacağız. Biz burada boş bir yerde çift tıklarsak, geo yazarsak, geo geometri, böyle bir şey gelecek bize. Bu da nedir? Bu da bir container gibi düşünebiliriz. Yani bir boş bir kutu gibi <laughs> diyebiliriz. Şimdilik içinde hiçbir geometri yok. Ama buna Rhino'daki geometriyi bağlayabileceğiz. Şimdi buradan seçeceğimiz geometriyi Grasshopper'a bağlayacağız. Bu yani bağlama ilk bağlamamız olacak. Kutuya, yani boş konteynere sağ tıkladık. Altında Set Multiple Geometry. Set Multiple, buna bastığımızda şey Grasshopper ekranı kayboluyor. Bizden Rhino'dan seçmemizi bekliyor. Şimdi diyelim ki mesela ben bunu seçtim. Bunu, bunu. Aynen tık tıklamayla. Hatta bu aşağıdaki şey pad yüzeyi de seçtim. Şimdilik tamamdır. Ve Onaylamak için Enter basıyorum. Yeşil oldu. Çünkü burada Grasshopper'da seçtiğimizde yeşil oluyor. Seçmeyi kaldırdığımızda kırmızı kalacak. Hatta üzerinde bir yani şey mouse'u biraz bırakırsam şey diyor, 10 tane tanımlı obje vardır. Bunlar yazıyor. Reference prep, reference prep, reference prep. Bunlardır işte buradaki geometriler. Yani buradan tanıyor demek. Bu geometriyi buradan geometriye bağlayacağız. Bu şimdi analiz edeceğimiz geometri. Bu analiz bize bir şey gölge analizi yapacak ya, bu bizden geometriden fazla bizden bir context istiyor. Biz, yani çevrede ne var? Onu da bir geometri olarak bağlamamız lazım. Burada Rhino'da bir tane küre oluşturdum. Bu da bir ağaç olduğunu varsayalım. Buraya context olarak nasıl bağlayacağız? Şimdi context olarak tüm buradaki binaları artı bu şey iki ağacı yükleyeceğim, bağlayacağım. Grasshopper'da boş bir yerde çift tıkladım. Geo yazdım. Yine geometri container aldım. Buraya yine set multiple geometry ve şimdi bunları böyle hepsi yani tek tek seçmeden bir buradaki sağdaki layer'lerden yani buradaki özelliği kullanacağım. Neydi bu? Surround full, surfull. Sağa tıkladım, select object dedim. Bu da her şeyi seçti benim için. Bir de şu küreleri 1, 2. Sadece bunlar. Şimdi enter dedim. Her şey yeşil oldu. Aynen öyle. Bunlar bir context. Evet, hala bizden son bir şey bekliyor. Ya da son iki şey herhalde. Bir grid size. Bu da yani ne kadar detaylı bir çalışma istediğimizi yani soruyor. Biz bir rakam olarak girebiliriz. Yani burada boş bir yere çift tıklayıp 5 yazarsak 5 enter, böyle bir rakam kaydırıcı şeyini getirdi. Buraya bağlayabiliriz. Grid size. Şimdi son kalan tek bir şey var. O da bir çalıştırma butonu. Run. Yani bir on off gibi bir şey tıklaması var bunun. Bunu şey almak için çift tıklayıp toggle TOG Bu da bize ya da false ya da true olabilir. Şimdi bağladığımızda zaten bu çalıştı. Şimdi son noktamız bu false'la çift tıklıyoruz. True'ya değişecek. Şöyle çift tıkladım. Çalıştı. İstersem mesela burada bayağı bir karışmalık oldu. İstemediğim şeyleri kapatabilirim. Grasshopper'a geldim. Bu ilk olan Sun Path'i üzerinde tekerle tıkladım ve Hide Disable View, bu gizledim. Buradakileri de gizleyebiliriz. Hatta Rhino'dan da layer'leri de gizleyebiliriz. Böyle bizde sadece bu bina kalıyor. Şimdi grid size ne demek oluyor onu göstereceğim. Diyelim ki 5 değil de 1 dersem çok bir şey fark etmedi herhalde. Hatta buradan gösterebilirim. Ağaçları da kapatacağım. Şimdi grid size ne demek oluyor? Buradaki şeyin karenin ebadı ne kadar istiyorsun diye. Piksel, evet, çalışması. Şimdilik ben bir nedir bu metre olarak, yani binada her bir kare 2 metre boyutunda. Zaten buradaki dosya çalıştığımız metre aşağıda yazıyor. Ondan. Şu an bunlar saat, hours. Çünkü biz şey seçtik. Yani bizim periyotta zaman aralığımızda bir aylık seçtik. Aynen. Mesela sarı olana 465 saat geliyor güneş. Mavi olana 0 geliyor. Şimdi buna bakmayın şu alttaki pede ya da alttaki yüzeye. Ama diyelim burada ağacın olduğu yere 0 geliyor. Çok güneş almıyor. 24 çarpı 31 gün 744 saat var bir ayda. Ama bazı bu saatlerin bazı şey gece zaten olduğu için bize kalan 465. Binaları sadece gizledim. Şimdi bir daha açarsam, şimdi sadece bir yeni bir surface yüzey oluşturdum. Bu sarı gözüken şey. Ve ona göre yani buradaki hesaplamayı sadece bu yüzeyi girdim. Geometri olarak sadece yer düzeyi girdim. Ve context olarak şu çevredeki tüm binalar evet girdi. O yüzden bize Yani güneşlenen ve gölgelenen alanları verdi. Şimdi bir sonrakine geçelim isterseniz. Az önce mesela radyasyon şey dedi. Bu ha, şu üçüncü gruptan analiz geometry incident radiation, bu yani direkt radyasyon, güneşten direkt radyasyonu seçebiliriz. Bu da zaten az öncekine çok benziyor. Bizden ilk olanı Sky Matrix istiyor. Sky Matrix'i almak için normalde nasıl az önce mesela bu Sunpath kullandım. Böyle aracı bir şey. Yine aracı bir şeyi Cumulative Sky Matrix var. İkinci grupta. Bunu girelim. Bizden yine lokasyon istiyor. Location'dan ziyade Direct Radiation bu. Direct Radiation ve Diffuse Radiation. Bu değerleri biz Sky Matrix'i gönderdik. Şimdi bu geometriye ve context'te istersek buradaki kullandığımız geometriyi de bağlayabiliriz. Ben hızlıca bunu değiştireceğim. Buradan şu geometriyi geometriye bağladık ve context'i context'te, hatta istersek bu grid 4 grid size'a yine bağlarız. Sonrası da bir böyle boolean toggle bir kopyasını oluşturabiliriz. Eski çalışmayı, bu gölge saatini kapatacağım. Şuyu false'a getirdim. Yeni yaptığımız bu Sky Matrix çalıştırdım. Şimdi bize radyasyon verdi. Ve bunun birimi radyasyon olarak kilowatt hour by metrekare. Yani her bir metrekareye toplam kilowatt ne kadar. Öyle. Şimdiye kadar yani bugün yapacağımız şeyler analiz geometride sun hours bu şimdi hatta buradan da görüntüleyebiliriz hızlıca. Şimdi bu iki günde bunlar sarılar 30 saat güneş görüyor. Demek ki bir günde 15 saat hesaplamış. Şu sarılar zaten sıfır. Bunlar güneş saatleri. Kapattık. Kilowatt radyasyonlara gelirsek o ayrı bir şey gösterdi.